Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizinle bu videoda krep yapacağız. Hadi beraber krep yapalım. Öncelikle krep yapmak için şöyle bir kaba ihtiyacımız var. Ve 3 yumurta. 3 yumurtamızı kırdık. Ve çırpıyoruz. Yumurtayı çırptıktan sonra bir adet küp şeker atıyoruz. Küp şekerimizi de attık. Tekrar çırpıyoruz. Belirli bir süre çırpın arkadaşlar. Yumurtaları çırptıktan sonra 1 su bardağı su ekliyoruz. Önce 1 su bardağı süt ekleyeceğiz. Daha sonra kıvama göre bakacağız. Sütümüzü de ekledik. Yumurtalarla işimiz bitti. Biraz daha. Ve 1 tatlı kaşığı kadar tuz atacağız. Burada 2 su bardağı un var. 2 su bardağı unu yavaş yavaş ekliyoruz. Kek yaparken yaptığımız kıvamdan bir tık daha sulu olacak. Yani ıslak diyeyim. Bir su bardağı daha ekleyelim ya da yarım su bardağı. Bakalım kıvam biraz. Böyle çok az bir miktar daha süt ekliyorum. Kıvamı bu şekilde uygundur. Tavamızı ısıtacağız. Tavaya bir miktar yağ koyup pişireceğiz. Birer kepçe birer kepçe. İşte bu kadar. Tavamız ısındı. Şöyle bir miktar sıvı yağ ekliyorum. Gezdiriyorum. Altı orta olsun. Hazırlamış olduğum karışımdan bir kepçe kadar tavama ilave ediyorum. Daha sonra karışımımı yuvarlak olacak şekilde gezdiriyorum. Göz göz olana kadar tavamda bekletiyorum. Göz göz oldu. Şimdi de arka bölümünü pişiriyorum. Böylece krebim hazır. Herkese afiyet olsun.